Gece gökyüzü, uçsuz bucaksız karanlık bir tuval. Işıltılı ışık perdeleri ufukta dans ediyor. Zümrüt yeşili, yakut kırmızısı, safir mavisi, renkler dönüyor ve değişiyor. İşte karşınızda Kuzey Işıkları, Aurora Borealis. Nefes kesen bir gösteri. Bu gökyüzü şöleni binlerce yıldır bizi büyülüyor. Eski kültürler etraflarında efsaneler ördü, bilim insanları gizemlerine hayran kaldı. Bugün Kuzey Işıkları hala hayranlık uyandırıyor. Bu muhteşem gösteriyi hangi gökyüzü dansı yaratıyor? Cevap, güneşte saklı. Güneş sürekli olarak güneş rüzgarı yayar. Güneş rüzgarı dünyaya ulaştığında manyetik alanla karşılaşır. Bazı parçacıklar kutuplara çekilir. Çarpışmalar auroranın parlaklığını yaratır. Bu ışık auroranın canlı renklerini oluşturur. Aurora, evrenimizin birbirine bağlılığının güzel bir hatırlatıcısıdır. Kuzey Yarımküre'nin bir gösterisi olan Kuzey Işıkları. Peki bu gökyüzü dansına tam olarak nerede tanık olabilirsiniz? Manyetik kutuplara yakın yüksek enlemleri bulmalısınız. Kanada ve Alaska'yı düşünün. Norveç, İsveç ve Finlandiya'da harika izleme noktaları sunuyor. İzlanda bile inanılmaz aurora gösterilerine sahip. Aurora güneş aktivitesinden etkilenir. En iyi zaman Eylül'den Nisan'a kadar olan uzun karanlık kış geceleridir. Şehir ışıklarından kaçının ve ücra yerler arayın. Sabır bir erdemdir. Açık gökyüzü şarttır. Ama ortaya çıktığında başka hiçbir şeye benzemeyen bir ödül gibidir. Tarih boyunca Kuzey Işıkları hayal gücünü ateşledi ve sayısız hikayeye ilham verdi. Eski kültürler bu göksel olayı açıklamak için ruhlar ve tanrılarla ilgili hikayeler ördüler. Grönland'ın Inuit halkı, ışıkları gökyüzünde bir Morse kafatasıyla oyun oynayan ölmüşlerin ruhları olarak gördü. Mitlerin ötesinde Aurora büyüleyici bilimsel sırları da barındırıyor.